2026 yılında sağlık konusunda sizleri neler bekliyor? 2026 yılında sağlığınız, doğrudan sinir sisteminizin dayanıklılığı ve bilgi bombardımanını yönetme becerinizle ölçülecektir. Uranüs'ün birinci evinize geçişi, bedensel enerjinizi yükseltebilir ancak sinir sisteminizi her zamankinden daha hassas ve aşırı uyarılmış hale getirebilir. Hızlı düşünme ve sürekli eylemde olma hali, zaman zaman zihinsel yorgunlukları, uyku düzeninde dalgalanmaları ve dikkat dağınıklığını tetikleyebilir. Bu yıl sağlığınızda zihin detoksu, bir lüks değil, hayati bir zorunluluk olarak öne çıkıyor. Sinirsel gerginliklere bağlı geçici hassasiyetler, yavaşlamanız gerektiğine dair bedeninizin verdiği birer sinyal olabilir, bu uyarıları farkındalıkla takip etmelisiniz. Satürn ve Neptün'ün sosyal alanınızdaki yoğunluğu, toplumsal beklentilerin ve arkadaş çevrenizdeki belirsizliklerin bedeninize bir parça yük bindirmesine neden olabilir. Bağışıklık sisteminizin moral durumunuza ve zihinsel netliğinize ne kadar duyarlı olduğunu bu süreçte daha net fark edebilirsiniz. Bu yıl düzenli nefes pratikleri, meditasyon veya teknoloji detoksları gibi zihni boşaltan alışkanlıkları günlük yaşamınıza entegre etmeniz gerekebilir. Yaş almanın veya biyolojik ritmin getirdiği değişimleri olgunlukla kabul etmeli ve bedeninize karşı daha sorumlu bir gözlemci olmayı öğrenmelisiniz. Eylül ayındaki tutulma döngüsü, bedensel sınırlarınızı daha net fark etmenize neden olabilir. Bu dönemde kendinizi aşırı yormaktan kaçınmalı ve dinlenme sürelerinizi disiplinle artırmalısınız. Suyla temas etmek, doğada vakit geçirmek ve zihninizi boşaltacak sanatsal hobiler edinmek ruh sağlığınızı korumanızın anahtarı olacaktır. Kendinize karşı ne kadar dürüst ve şefkatli bir gözlemci olursanız, 2026'nın o yüksek zihinsel temposundan o kadar güçlenerek ve yenilenerek çıkarsınız. 2026 yılında aşk konusunda sizleri neler bekliyor? Aşk hayatınızda 2026, Uranüs'ün birinci evinizdeki varlığı nedeniyle zihinsel senkronizasyon ve entelektüel alan ihtiyacı üzerine kurgulanıyor. Mevcut ilişkilerinizde kendinizi zihinsel olarak kısıtlanmış veya aynı fikir döngüsünde hapsolmuş hissediyorsanız, bu yıl birliktelik modelinizde ani revizyonlar gündeme gelebilir. Partnerinizden beklediğiniz sadece ilgi değil, fikirlerinizi özgürce çarpıştırabileceğiniz bir partnerlik olacaktır. Geleneksel kısıtlamalar artık size dar gelebilir, birlikteliğinizde daha fazla kişisel düşünme alanı talep etmeniz, partneriniz üzerinde bir istikrarsızlık algısı yaratsa da, asıl ihtiyacınızın samimi bir zeka uyumu olduğunu fark ettireceksiniz. Jüpiter'in 30 Haziran'da Aslan Burcu'na geçişi, bekar ikizler için eğitim ortamlarından veya sosyal medya platformlarından gelecek, zekasıyla parlayan figürlerle tanışma potansiyelini artırıyor.
İletişimin başrolde olduğu, sadece duyguların değil mantığında tatmin olduğu bağlar ilginizi çekecektir. Ancak 12 Ağustos'taki Aslan Güneş tutulması, flört yaklaşımınızda verdiğiniz sözlerin tutarlılığı üzerinden bir sınav getirebilir. Abartılı vaatlerin veya geçici heveslerin uzun vadeli bağlara zarar verme ihtimalini göz önünde bulundurmalı, duygularınızı yönetirken rasyonel zemini korumalısınız. Yılın son çeyreğinde, sosyal çevrenizdeki Satürn-Neptün ağırlığı, aşk hayatınızın toplumsal gerçekliği ve gelecek ortaklığı üzerinden sizi sorgulatabilir. Bir ilişkinin sadece anlık bir heyecan değil, ortak bir vizyon üzerinde yükselip yükselmediğini anlayacaksınız. Bazı platonik beklentilerin yerini soğuk gerçeklere bırakması bir miktar üzücü olsa da, bu aslında daha sarsılmaz ve gerçekçi bir bağ kurmanız için gerekli alanı açacaktır. 2026, aşkın sizin için bir flörtten ziyade, zihinsel bir tescil ve güven mekanizması olduğunu öğretebilir.